Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte Fat Pusher oynayacağız. Yani bu oyunda hem yemek yiyeceğiz hem de şişmanlayacağız arkadaşlar. Hemen isterseniz oyunumuza geçelim. Evet. Böyle yiyip yiyip şişmanlıyorsunuz arkadaşlar. Yanlış ittik tabi. Yanlış ittik. Öyle şey olabilir. Şimdi buraya geçtik. Ay öldük. O kadar şey ittik ya. Ağır şey ittiğimiz için arkadaşlar gücümüz tükendi. Evet, tekrar deniyoruz. Evet, bunları yiyoruz arkadaşlar. Biraz yanlış yaptık gibime geldi ama inşallah şöyle öleceğiz. Evet. Abi biz niye ayarlayamıyoruz kendimizi acaba? Şuradan ben şunları yiyeyim önce. Şunları şu şekilde. Şunları da yiyeyim abi. Evet. Şimdi %93 arkadaşlar. Oh, çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Hop. 25 lira kazandık arkadaşlar. Ve seviye 2'ye geçtik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi devam ediyorum bir sonraki seviye için. Şimdi evet. <laughs> Karar veremiyoruz ki. Şimdi buradan kaç yapalım? %59 yaptık arkadaşlar. Ve bu bizi 17'ye götürdü arkadaşlar. Evet, burayı da geçtik. 3. seviyeyi tamamladık arkadaşlar. Yine devam ediyorum. Evet. Şu turtalardan da yiyelim biraz. Yanlış yaptık galiba. Ölebiliriz. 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 %100 yaptık arkadaşlar. Ve bu bizi 24'e taşıdı. Evet, seviye 4'ü de tamamladık arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Şu şekilde. Hemen hızlı bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Onu ittik artık.
Şöyle. Hemen zıplayışımızı gerçekleştiriyoruz. %57 bir atlama yaptık. Ve bu bizi 21'e götürdü. Evet, 21'e götürdü arkadaşlar. Seviye 5'i de tamamladık şu an arkadaşlar. Bir hediye almışız. Hangisini seçelim? Bunu seçtim arkadaşlar. 170 lira geldi. Bir de şunu seçtim. 80 lira. Bir de şunu seçtim. 170 lira arkadaşlar. Toplam 711 lira kazandık. Şimdi bayağı arkadaşlar şişmanladık derken gene zayıfladık. Çok sağlıksız şey yiyoruz bu arada arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oyun formatı böyle maalesef. %85'li bir zıplayış gerçekleştirdik ve kaça geldik abi? 45'e mi düşeceğiz? Yok, 42'ye düştük arkadaşlar. 42 de güzel. Mükemmel. Seviye 6'yı da bu şekilde tamamladık. Şimdi geldik buraya. Bakalım burayı. Tabii ki ay yanlış yaptık. Ölebiliriz. Öldük şu an. Evet. Çok yanlış yaptım. Ben de farkındayım. Niye oraya gittim ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ha, kurtuldum lan. Bir dakika. Kurtuldum ama bunu itemeyiz. Evet. İtemeyiz, itemeyiz. Bunu itelim. Abi öldük ya. Biz bunu ayarlayamıyoruz bu arada. Çok sağlam bir şekilde ve doğru yerlerden gitmemiz gerekiyor. Şu şekilde mesela. 9'u tercih ediyorum ben. Şuradan da 7. Aa, ortada mı ölüyoruz? Abi nasıl geçeceğiz orayı o zaman biz? Evet. Bunu çok güzel bir şekilde ittik. Şimdi biz bir dakika. Yanlış yaptık. Nereye girdik ya? Evet. Bu sefer çok şey yaptık. Gücümüz biraz harcandı gibi. Öldük. <laughs> Çok zayıf dedi arkadaşlar. Gerçekten de çok zayıftık. Ama buraya geçeceğim arkadaşlar. Bir 11. bölüme kadar geleceğim. 11. bölüme kadar geleceğim arkadaşlar.
İt artık. Ha. İtecek mi? Bence itebilir derken itemedi. Biz burada biraz tıkanacağız gibi geliyor arkadaşlar. Evet. Doğru kullandık mı sıkıntı olmuyor. Şimdi. Heh. Geçtik. Aa, geçemedik. Geçemedik. 7 olsaydı geçebilirdik ama 10 maalesef. Geçtik. Evet, şimdi zıplıyorum. Hop. %62. 20'ye mi düşüyoruz? Hayır. 17'ye düştük arkadaşlar. Bu da fena değil. Sıkıntı yok. Ben 11. seviyeye kadar geleceğim arkadaşlar. 11. seviyeye kadar geleceğim. Yani 10. seviyeyi tamamladık. Tamamlayana kadar yani. 11 o şekilde geleceğim. Evet. Şimdi burayı da. Aa, ölme ya. Tabi yemek yememiz lazım. Yemek yemeden gidersek ölürüz tabi. Evet. Şişmanlık seviyemiz biraz orta. Hop. Hop. Normal derken gene. He, normaliz, tamam. %89 yaptık arkadaşlar ve 17'ye mi düştük? Evet. 17 ve 18'e düşmüş. Tam ortasına düştük arkadaşlar. Seviye 8'i de bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet. 10. seviyeyi tamamlasıya kadar devam edeceğim. Çok yanlış yaptık. Abi bir karar ver artık yani, değil mi? Yapma. Yapma abi, gözünü seveyim yapma. Niye böyle saçmalık şey yaptın? Aynen. Şu an şişmanız arkadaşlar. Evet. Şu an normaliz.
%50 yarı yarıya yaptık arkadaşlar. Ama 20'ye mi düşeceğiz? Evet. Tam da üstüne düştük arkadaşlar. 20'ye düştük. Güzel. Evet. Zayıflayana kadar düştük. Çok yanlış yaptık. Evet, çok yanlış yaptık. Çok yanlış yaptık çünkü, evet. Bunu kıracağız mecburen. Öleceğiz, öleceğiz, öldük. Evet, bu seviyeyi bitireceğim arkadaşlar. Yine bir atlayışımı gerçekleştireceğim arkadaşlar. %87 zıpladık. Ve 33'e mi düşüyoruz? Hayır, 32'ye düştük arkadaşlar. Seviye 10'u da tamamladık. Hediye kutumuz gelmiş. Ben ilk önce şu en baştaki orta kutuyu açıyorum. 255 güzel. En alttakinin de orta kutusunu açıyorum. 165 ve son kutu. En baştaki kutuyu açıyorum birinci sıradakinin. Ve 150 de oradan geldi. Toplam paramız 1631 oldu arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. <laughs> Abi ne oldu orada? Değişik bir şey oldu. Ben de anlamadım. Hop, bunu yıktık. Artık güçlü diyor bize arkadaşlar. Uhu, çok olduk. %92 süper gücümüzü kullandık arkadaşlar. Max power'ı kullandık. Aman Allah'ım. Geçtik hatta orayı biz. Ve 100 puan arkadaşlar. Efsane efsane. 11. seviyeye de tamamladık. Bir tur daha oynayacağım arkadaşlar. Çok güzel geçtik ama orayı max gücümüzü kullanarak geçtik. Evet, burayı geçtik.
Aman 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 aman. Aman aman abi. Gene max mı kullansak acaba? %82 kullandık şu an arkadaşlar. Gene mi 100 geliyor? Hayır. 42 geldi arkadaşlar. 42 geldi. Evet, son bir kez daha oynayayım arkadaşlar. Son son diyorum ama bu sefer son kez oynuyorum arkadaşlar. Oyun belli bir yerden sonra sarıyor arkadaşlar. Evet, şu an şişmanız arkadaşlar. Yapma. Yapma. Öldük mü? Öldük. Çok zayıfladık. Çok zayıfladık. Buraya geçeyim ben. Şu an normaliz. Normal bir şişmanlık idealimiz var şu an. Artık öyle bir idealimiz kalmadı. Şişmanladık arkadaşlar. Hop, bunu al, bunu al. Hop, bir altın kaldı ama. Yapacak bir şey yok. %77 yaptık maalesef. Büyük ihtimal 33'e düşeceğiz. Ay evet, 31'e düştük arkadaşlar. Bu şekilde 13. seviyeye, hatta 14. seviyeye kadar gelmiş olduk arkadaşlar. Evet, hatta şu hediyeye kadar gelelim, durun. Hediye varmış, hazır gele. O hediyeye kadar açalım bari de. Bakalım ne çıkacak, ben de merak ettim. Tabi merak ettik. Gerçekten ben merak ettim şu an. Bak öleceğiz. Aa, ölmedik. Ama öleceğiz şimdi galiba. Yani her an ölebiliriz. Aa, şans eseri gidiyor şu an arkadaşlar. Öleceğiz dedim ama bak ölmedik. %100 yaptık arkadaşlar. Ama 17'ye götürdüm. Ne kadar da %100 yapsak en tepeye çıkamıyoruz. 17'ye götürdü bizi maalesef. Evet, bundan sonra hediye mi geliyor? Evet, bundan sonra hediye geliyor. Bakalım hediyeden neler çıkacak. Hediye olmasaydı arkadaşlar videoyu bitirecektim.
Ama hediye olduğu için siz de görün neler para çıkacak ama belli olmaz gene. Çok güzel şeyler bile çıkabilir yani. Neyse bunu devirelim. Bu arada normal bir kişi olarak %32 yaptık ne yazık ki. Tabi 6'ya düştük maalesef. Tamam, bundan sonra büyük ihtimalle bu arada paramız arkadaşlar 2663 olmuş. Hediyemizle açalım. Bu sefer ben en sondakinin ilk sırasını açıyorum. 140. Bu sefer en son sırasının sonuncusunu açıyorum. 200. İkinci sıradan ortayı açıyorum. Ve 340. Ve paramız 3343 lira oldu arkadaşlar. Evet, daha fazla oynamayalım isterseniz arkadaşlar. Bayağı bir gittik. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.